Portfolyo çalışmalarından önce bu çocuk, genç arkadaşımız ya da öğrencimiz geçmişte bir eğitim alması gerekiyor mu?
Öğrenci, profesyonel kişi. Hı hı.
Ya da eğitim almadıysa bu süreçte bunu tamamlayabilir mi?
Evet, tamamlayabilir. Zaten kısa olabilmesinin şartı mesela ben dört ayda ya da beş ayda gibi sürelerde de hazırladığım oluyor. Orada öğrencinin geçmişi söz konusu. Bir resim dersi olmuş olabilir, seramik dersi almış olabilir, fotoğraf dersi almış olabilir, sinema dersi yapmış olabilir. Kendi animasyon atölyelerine katılmış olabilir. O yüzden burada bir geçmiş varsa bunu yönetmek gerekiyor. Zaten portfolyo dediğimiz şey, tanımı şu: portfolyo kişinin sanat çalışmalarından yapılmış bir derleme. Onun geçmişini derliyoruz. Onun yapacağı işleri derliyoruz. Onu e, anlatıyoruz. Yani gelişimini de göstermesi lazım. O yüzden tarihsel kısmı önemli. Görsel geçmiş dosyasına verilen dosya demek zaten portfolyo. Çalışmalarını derliyorsun, toparlıyorsun. Okullar bu içeriği yönetmeyi seçebiliyorlar. Şunu çiz, bunu çiz, bunu çizme gibi. Serbest bırakmayı seçebiliyorlar. Ve burada danışmanınızın, portfolyo hocanızın, sanat hocanızın sizi yönlendirmesi lazım. Çünkü Meral sen başvururken aynı ülkede okul şu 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 sayfalara göre yap deyip olabilir ve biz ona göre çizmek zorunda kalırız. Böyle sakarım ben arkadaşlar, beni biliyorsunuz. Bunu yapmak gerekebilir ya da genel olarak yapmak gerekebilir. Böyle bir senaryoda ben ne yapıyorum? Öğrenciyi aslında ilk yıl, yani on beş ayın ilk dokuz ayı, sekiz dokuz ayı genel sanat dosyası, foundation dosyası dediğimiz bir dosya tipi var. İngiltere'de çoğunlukla karşımıza çıkan. Önce o mantıkta hazırlıyoruz. Öğrenci eli karşılaşabileceği bütün zorluklara göre bir çalışma şeklini öğreniyor. Konulara nasıl yaklaşması, nasıl analiz etmesi gerektiğini öğreniyor ve belli bir tempoda yapması gerektiğini öğren- öğreniyor ya da öğretmeye çalışıyoruz. O da öğrenmeye çalışıyor diyelim. Sonra da işte son başvuru senesinde okulların istekleri geliyor. Orada çok kısa süreler olabilir, geniş süreler olabilir. Kısa bir hafta, uzun iki ay arkadaşlar. Ona göre hazır hazırlıyoruz ve oradaki dersler artık şeye dönüşüyor.
Sorunlar.
Yani o hafta çalışma yapılıyor. Ben jüri gibi kritik veriyorum. Kendim bazen çiziyorum. O bazı kısımlarını yapıyor. Artık o online'da nasıl oluyor diyeceksiniz. Kameralar var arkadaşlar. Tabletler var. O çizimini gönderiyor. Ben fotoğrafın üzerine çiziyorum falan.